Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Danıştay Başkanlığı onuncu İş Kolu'nda çalışanlar için bir Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle çalışan arkadaşlar adına on dört Ağustos maaşlarını sizlere sunacağız. Hemen hemen bütün kurumların maaşlarını yaptık. Şimdi sırada Danıştay Başkanlığı var. bir Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle oluşan sendikal haklar tabloda belirtilmiştir. En düşük günlük brüt yevmiye iki yüz altı lira yetmiş kuruştan yüzde kırk iki virgül otuz beş zam ile iki yüz doksan dört lira yirmi dört kuruşa yükseltildi. Kıdem hizmet zammına yol ücretinize ücret zammı uygulanmaz. Kıdem hizmet zammı her yıl yedi T L brüt artar. Yol ücreti bulunduğunuz ildeki toplu taşıma ücretine zam geldiği anda zamlanır. Bir sonraki Ocak zam Ocak ayındadır. otuz bir Aralık'taki ücretlere bir Ocak'tan geçerli olmak üzere son altı aylık enflasyon farkı uygulanacaktır. Danıştay Başkanlığı çalışanlarına hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Danıştay Başkanlığı onuncu İş Kolu bir Temmuz iki bin iki itibariyle güncel haklar yüzde otuz yedi virgül otuz beş enflasyon farkı artı yüzde beş ücret zammı, yani toplamda yüzde kırk iki virgül otuz beş enflasyon farkı uygulanmıştır. Ekstra bir zam yok ortada arkadaşlar. En düşük günlük brüt yevmiye iki yüz doksan dört lira yirmi dört kuruş oldu. yüzde yirmi vergide net iki yüz altı lira kırk altı kuruş, yüzde yirmi yedi vergide net yüz seksen sekiz lira on dokuz kuruş oldu. İkramiye Mart ayında yirmi, Ağustos ayında yirmi günlük ikramiye şeklinde ödenir. Sosyal yardım yüzde yirmi vergide beş yüz altı lira altmış yedi kuruş, yüzde yirmi yedi vergide dört yüz altmış bir lira seksen dört kuruş. Yemek yardımı yüzde yirmi vergide on altı lira doksan sekiz kuruş, yüzde yirmi yedi vergide on beş lira kırk sekiz kuruş. Giyim yardımı yirmi yedi lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde yirmi beş lira otuz kuruş. Kıdemli hizmet zammı aylık yüzde yirmi vergide on sekiz lira seksen üç kuruş, yüzde yirmi yedi vergide on yedi lira on altı kuruş. İş primi birinci grup yüzde yirmi vergi diliminde yedi lira yetmiş üç kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde yedi lira on kuruş. İş primi ikinci grup yüzde yirmi vergi diliminde altı lira on yedi kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde beş lira altmış üç kuruş. İş primi üçüncü grup yüzde yirmi vergi diliminde dört lira altmış üç kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde dört lira yirmi iki kuruş. Yol parası tek vasıta varsa iki, çift vasıta varsa dört otobüs belediye rayiç bedeli ödenir. Ek ödeme yıllık bin yüz elli altı lira seksen altı kuruş, yüzde yirmi yedi vergi diliminde de bin elli dört lira kırk dokuz kuruş, yüz iki lirası vergiye gidiyor arkadaşlar otomatikman yüzde yirmi yedi vergi diliminde. Evlenme yardımı beş yüz on dokuz lira elli sekiz kuruş, doğum yardımı mevzuat hükümleri uygulanır. İşçinin yakını, yakının ölümü halinde yedi yüz yetmiş dokuz lira kırk altı kuruş, İşçinin normal ölümü halinde bin iki yüz doksan sekiz lira seksen bir kuruş, İşçinin meslek hastalığı ya da iş kazasıyla ölümü halinde iki bin yetmiş yedi lira doksan altı kuruş. Damga vergisi, gelir vergisi istisnası, aylık asgari ücretin vergi istisnası takip edilecek. Temmuz ayında sekiz yüz yetmiş dört lira on altı kuruş, Ağustos ayında bin yüz lira yirmi iki kuruş, Eylül ve Aralık ayında bin yüz kırk dokuz lira on sekiz kuruş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu tablolara web sitemiz memurlar haber nokta com web sitesinden tıklayıp tarayıcınıza memurlar haber nokta com yazarsanız ekranda da görüyorsunuz. Web sitemizde yazarlar modülünde Çağlar Durmaz'ın yazılarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kalın sağlıcakla.